Şaziyeciğim. Şaziye Hanım. Şaziye Hanım. Nereye gitmiş olabilir ki bu? <laughs> Böyle çok yakışıklıyım. Biliyorum bana aşık oldu. Bundan adım gibi eminim. O yüzden buraya yalnız gelmemi istedi.
Üç dakika geç kaldın.
Şey, Şaziye, biliyorsun bu ilk buluşmamız ve sana çiçek alsam iyi olur diye düşünmüştüm. Maşallah sana bakıyorum da bebek gibisin. Bu ne güzellik. E, Şaziye Hanım, neyin var, niçin bu kadar üzgün duruyorsun sen?
Mutsuz olduğum için tabii. Kimsenin bana ayıracak vakti yok.
A
Ne Fuat'ın ne de annemin.
Şaziye Hanım, benim bütün vaktim sizin olsun. Ben boşum. Bütün gün sizi ayırabilirim. Üzülme sakın, kesinlikle.
Seninle ne yapacağım ki ben?
Oo, bunu bir daha düşünmem gerekebilir. Bir liste yapalım. Ben gidip kağıt kalem alayım, olur mu? Yapacaklarımızı not alırız. Eminim bir sürü şey vardır.
Sus artık. Sana bir şey soracağım.
Ha, ne?
Teyzem bir iş çeviriyor değil mi?
Evet, e, roket...
Ne roketi?
Roket mi? Roket işte. Bayram füzesi canım.
Ne saçmalıyorsun sen? Diwali biteli günler oldu.
E ben de aynı şeyi söyledim. Vazgeç bundan dedim. Roket atmak için artık çok geç dedim ama sözümü dinletemiyorum ki. Çocuk gibi sanki durup roket atıyor, durup roket atıyor. Olamaz, o yaşta kadın nasıl yapar bunu anlamak zor.
Hmm, tamam, dikkatimi dağıtma benim.
Oh.
<laughs> Bilal.
Evet.
Senden bir şey istesem yaparsın değil mi?
Evet.
Bu aramızda ama.
Ha?
Bana arkadaşız demiştin. Hatırladın mı?
E, evet.
Aferin. Yardım edebileceğim bir şey olursa çekinmeden sor demiştin.
Ay, yaşasın, sonunda oldu bu iş.
Beni dinle. Dinle beni.
Ha? Ha?
Ha?
Suraiyya Hanım sizi mutfağa çağırıyor efendim.
Beni mi?
Evet.
Sen git, geliyorum. Ee, Bilal, seninle sonra buluşuruz olur mu?
Ha?
Ha?
Ama o kadar bekledim ben. Şaziye Hanım.
Piştiyse çorba kaselerine koy. Dinle beni. Duvara bir program astım. Bu Nefise için çok önemli. Beslenmesine dikkat etmeliyiz. Hiçbir yemek atlanmayacak. Anladın mı?
Anne, beni istemişsin.
Hı hı. Şaziye, çalışanlara söyledim. Nefise'nin yemek programının en ufak bir aksama istemiyorum. Bu çok önemli. Listenin kontrolüyle siz ilgilenin. Bunu ya sen yap ya da Aliye yapsın.
Ee, hı hı.
Nefise'nin çorbasını götür hemen.
Tamam.
Allah'ın izniyle senden de bir hayırlı haber bekliyorum. Bir düşün olur mu? Saif'in de bir kardeşe ihtiyacı var. Ama şu anki önceliğimi biliyorsun. Nefise gelinim hamile. Biz de ona çok iyi bakmak zorundayız. Söylediklerimi anlıyorsun değil mi?
Bunu benden daha iyi kim anlayabilir ki? Bu evin kontrolü benim olmalı sadece. Ah, Nefise'nin bebeği henüz dünyaya gelmedi. Ama bir gün gelecek. Ah, hayır. Buna asla izin veremem ben. O kadın beni mutfakta yangın çıkararak öldürmeye çalıştı. Bu sefer de onun çocuğu büyük tehlikede olacak. Hepimizi hizmetçiye çevirdin Nefise. Ama keyif çattığın günler bitmek üzere.
Gece yarısı isimsiz çağrı. Kesin biri yanlışlıkla aradı.
Hey! Önüne baksana sersem. Gecenin bir yarısı evin içinde böyle dolaşılır mı hiç? Yumurtalı sütü döktün gerizekalı. Yaptığını beğendin mi? Yıkıl karşımdan.
Bu kadar sinirlenecek bir şey yok. Neyin var?
Ne demek neyin var? Bak...
E bir bardak daha hazırlar. Bu kadar büyütecek bir şey yok ki. Bağırma zavallıya.
Bana ne yapacağımı öğretmeye kalkma Fahat. Anladın mı?